Herkese selamlar dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerden gelen yine çok güzel replayları izlemeye devam ediyoruz. İlk oyunumuz Starlight Christmas. Ara ödeme olarak beş yüz x'i attı. Bet bir lira yirmi beş kuruş. Efendim on dört lira seksen beş kuruşa oyunun arkadaş max win'ini aldı. Bu oyunda beş bin lira kazandı. Diğer Ganyotçu Hasan replay'ine geçiyoruz. Big Bass, Guys, At Race. Ganyot, Ganyotçu Hasan, bakalım bu arkadaşımız beş lira bete ne kazanacak? Bu arada arkadaşlar kanala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenileri atmayı da unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ne attı? iki spin. Direkt Ganyotçu Hasan artı ikiden başlattı. Bak bu Ganyotçu Hasan'ın replay'ine ilk defa karşılaştım. Daha önceden bunun replay'ini izlememiştim. Bakalım buna ne yapacak. Bir Ganyotçu daha attı. Kaldı iki tane. elli lira attı burada. Boş geçti. Her türlü tamamlar ama ya. Bakalım devamında neler olacak efendim. Bu arada arkadaşlar her akşam bizim canlı yayınımız oluyor. Akşamları canlı yayına beklerim. Kanala abone olup bildirim zillerini aktif etmeyi lütfen unutmayın. Evet, ikinci ganyotçuyu da yakaladık. Son geriye bir ganyotçu geldikten sonra uzatma. yüz elli beş lira. İlk etap pek iç açıcı değil. Onlara doğru güzel gider herhalde. Baksana abi hep elli lira yirmi beş lira veriyor. Çok düşük. Neyse ileriye doğru bir çarpı elliye doğru giderse o zaman güzel olacak. elli elli çarpmaya devam edecek. Bakalım gidecek mi çarpı elliye. Umarım arkadaş için her şey güzel olur. Hadi Ganyotçu Hasan, neredesin oğlum? Ganyotçu seni çarpı iki. üç yüz lira. Evet, kasayı altı yüz altmış beş lira yaptı. Bence büyük ihtimal bu oyunda betine göre gayet güzel ödeyecek. Devamı ne olacak bakalım. elli de buradan geldi. Abi şu an çok düşük. Hiç yüksek tutar atmıyor. Baksana.
Özellikle bir üç yüz lira geldi. Hadi lan. X üçe geçecek şimdi. Güzel. X üçe geçti. Bundan sonra X. Aa, X üçten sonra direkt X on varmış. on X varmış. Çok iyi. Bakalım devamı ne olacak. Hadi. Geldi mi Ganyotçu? Geldi. Güzel. Ne kadar üçte çarptı? yüz yetmiş beş lira. İyi, bu saatten sonra ödemeye başlar bu. Bu saatten sonra güzel şeyler olur diye tahmin ediyorum. Olacaktır da. üç yüz yetmiş beş devam abi. Kasayı yavaştan yavaştan yukarı doğru götürüyoruz. X üç yüz lira geldi. yedi yüz elli lira. Evet efendim, yedi yüz elli daha geldi. Boş geçti. Boş geçmeye de iyiydi. Neyse. Abi bu ne? Hep elli elli veriyor. Çok saçma abi. Hiç böyle sağlam ödeme yapmadı şu an. Neyse, çarpı ona geçti. on çarpı üçe geçti. Buradan sonra bakalım ne olacak. Buradan sonra da umarım güzel şeyler olur. Hadi Ganyotçu Hasan. Çok çok kötü ilerliyor be. Bak yine elli lira, yetmiş beş lira, yüzü onla çarptı bin. Yok abi, bu oyun hiç benim hoşuma gitmedi açıkçası. Ganyotçu Hasan hep böyle, gerçi betine göre veriyor normal. Bet beş bet beş T L. Oo, şimdi burada çıldıracak. üç yüz onla çarptı üç bin lira, güzel. Güzel, şu an oyun hareketlenmeye başladı. Daha sekiz, sekiz spine bu bence çarpı kırka kadar gider. Gidecek mi? Boş geçti. Oğlum boş geçme lan. Çevir oğlum.
Bak aa burada geldi. Ne kadar geldi? elli, yetmiş beş, yedi yüz elli. Hadi gelir mi daha ganyotçu? Gelmedi. on spin lan. sekiz bin dört yüz yirmi altı lira. Neyse. Arkadaşı tebrik edip diğer oyunumuz V L Gold Siyonist Dede'ye geldik. Evet, on iki liralık bin iki yüz T L'lik. Bakalım ilk başta elli x atacak. Bak at oğlum. Aa, elli x attı. Evet, güzel attı. Bakalım devamı ne olacak. Çok iyisin abi. Hadi oğlum. Çok güzel gidiyorsun. sekiz bin sekiz yüz elli lira. Tek de güzel verdi ama. Abi X atınca her şeyin başı X abi. Uzatma vermiyor ama. Bonus ver artık. Hadi. Ha, bir tane geldi bonus. Devamı da gelecektir diye düşünüyorum. Evet, ikinci bonusu da aldık. İkinci bonus da geldi şu an. Hadi oğlum benim kasayı on altı bin beş yüz lira yaptı. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi, mükemmel. Mükemmel gidiyorsun efendim. Hadi çarp yedi bin beş yüz lira. Oo. Şu an çok iyi abi. Tekte bak elli elli çarpıyor. Nasıl çarpıyor? O veriyor, şapka veriyor. Bak şapka. Aa, durdu. Evet. yirmi beş x daha gelsin ya da elli x gelir mi? Gelmedi. yedi x attı. Bir daha x ataydı güzeldi. Artı dört uzatmada geldi. Hadi bakalım devamı nasıl olacak hep birlikte görelim. Umarım her şey çok güzel olur. Tekte şapka yaptı dokuz sekiz bin beş yüz elli lira. Oyun gerçekten güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Ben bu oyunun yani bu kadar çıldırdığını bilmiyorum. Arkadaşı güzel denk gelmiş. Kasaya kırk bin lira yaptı. Devamı güzel, yine şapka attı. Evet, bira bardakları. İpolar. Hadi oğlum. Devam edeydi güzeldi. Abi çarpan çok iyi olunca işte böyle peş peşe nasıl geliyor bak, görüyorsun değil mi? Peş peşe mükemmel geliyor. Hadi.
Evet, sekiz bin sekiz yüz elli yedi lira. üç x daha geldi. Toplamda altmış x'te. Şimdi çok güzel çarpmaya başlayacak. Çok güzel çarpacak şimdi. Çarpın tablolarını seyredin bak. Bakalım devamında uzatma gelecek mi? üç bin dört yüz yirmi lira geldi. Hadi oğlum. Devamı neredesin? Bu evet, oyunun yavaşladı artık. Oyun çok yoruldu. Bence bu son spin kurtarmaz. Daha daha dönmez bence bu uzatmayla. Döner mi? Son dakikaya mı güzel? Son dakikaya güzel ödüyor. Tamam, bu arkadaşın da kazancı belli oldu. Topu topuna ne kadarmış? Az daha dön. Dön oğlum. Çok iyisin. beş bin yedi yüz altmış. Aynen öyle. yetmiş bin dokuz yüz altı lira. Arkadaş tebrik edip diğer replay'imiz olan Sugar Rush yine oyununa gidiyoruz. Evet, iki yüz liralık öğrenci işi. Bakalım bu arkadaşımız bunda ne kadar kazanacak. Umarım güzel kazançlar elde etmiş diye, diye düşünüyorum. Hadi oğlum. seksen iki lira. Güzel. Uzatma attı. Uzatma geldi. Peki. Bakalım betine göre oyunun maksimumunu alabilecek mi? altmış lira geldi. Abi uzatmada. Oyun peş peşe güzel uzattı. altmış daha geldi. Abi şu an yani spin çok iyi. yirmi bir spin. Artık buna bir max vermesi lazım yani. Bakalım şansa verecek mi max? Umarım verir. Umarım güzel şeyler olur. Hadi.
Bakalım devamı ne olacak. Oyun şu an yavaş yavaş açılmaya başladı. Güzel. yüz kırk sekiz x yetmiş. Evet, şimdi çıldırmaya başlayacak. Şu an güzel gidiyor. X'leri yavaş yavaş açtı. Güzel, bin sekiz yüz yirmi beş lira verdi. Hadi oğlum. Kalpleri patlat. Kalpleri kırk yedi bin. Tekte elli bin lira verdi. Arkadaşı tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Replay'a geçelim. Bir sonraki replay üç liralık bet. Abi dedenin böyle yüksek verdiğine alışınca. Gerçi üç liralık bete bile dede yani üç yüz liralık satın almaya bile kırk elli bin lira gayet güzel veriyor yani. Dede yeter ki vermek istesin. Bakalım ne verecek. dört lira altmış beş kuruşa elli yedi x. O yüz x'i çaktı ve boş geçti. Lan dede yirmi beş x'i de boşa geçti. Dede bazen böyle çıldırıyor ya. Vallahi çıldırıyor dostlarım. Baksana dede. Sevecek bir tarafı da yok. Ama işte X attığımı millet herkes dedeyi çok seviyor. Hatta dededen vazgeçemiyorlar. Dede de vazgeçilmezleri. Lan bin x. bin x geldi. Abi bin x'i de öyle böyle yapmamışlar. Kristalli yapmışlar. Baksanıza. Taç falan böyle. Gerçekten çok şekil yapmışlar. beş yüz x daha geldi. bin beş yüz x oldu. Çok iyi. Abi dede her yerden X atıyor lan. Dede her yerden X sallıyor. Toplamda bin altı yüz yirmi üç lira arkadaş max win aldı. Arkadaşı tebrik ediyoruz. Ve diğer replay'imizi atlıyoruz. Sweet Bonanza. üç yüz yetmiş beş liralık bet. Bakalım bu arkadaşımız ne kazanmış. İzleyelim bakalım. Boş geçti. Bunu da boş geçti. Allah Allah. Çok yanlış yerde satın almış bu. Bu kadarı. Bakalım ne açacak. sekiz yüz seksen bir bin dört yüz. Lan oğlum o beta altı x yakıştı mı lan? O beta altı x yakıştı mı? Atsaydın ya adam akıllı elli yüz x. Olmadı be.
Ataydın adam akıllı. Atmadı. dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş lira hiç beklemiyordum ama olsun. Bir diğer replay'imizi atlayalım. Bu sefer de yine o Gate of Olympus dede. Arkadaşımız beş bin liralık satın almış. Bakalım beş bin liraya arkadaşımız ne kazanmış dostlarım. yüz doksan lira. X satar mı buraya bir beş yüz X? Hadi dede kaldır kolunu salla. X at dede. Bak dedeye bak ya. X atmıyor. Hadi dede. Dedem eline koluna sağlık dedem hadi. Abi bunu da boş geçti. Dedenin hiç heyecanı kalmamış. Bak beş x at. on bir spin kaldı, daha sekiz x toplayabildi. yedi yüz altmış lira. Devamına bakalım dostlarım neler olacak. Abi dede de dede de yani yok, bugün dedenin modunu beğenmedim. Bu replay'da dedenin modunu beğenmedim. Dede çok ruhsuz ilerliyor çünkü. Baksana abi sabahtan beri sekiz x'i zorla verdi. Normalde dedenin şu an ortalığa x'leri atması lazım. Ama dede maalesef X atmıyor. Ataydı iyiydi. Dedem o betin hakkı o değil bak, X at. Attı. At deyince atıyor ama bak. Dedeye bir gün deyin X at atıyor. Yukarıdan indiriyor da son iki spin abi. Yani bu ne yapmış? beş bin liralık satın almış. Satın aldığını dede buna geri vermiş. Al demiş git. Git buradan uzaklaş çabuk. <laughs> Bakalım buraya da X atacak mı? Abi işte tam bu elden sonra at oğlum X, X at. Güzel attı. iki yüz otuz yedi liraya on beş X. beş lira bin dokuz yüz lira kârı olmuş. Arkadaşı yine de tebrik edip diğer replay'imizi atlıyoruz. Diğer replay'de Gate of Olympus'un bin modeli dostlarım. bir liralık betten bakalım bu arkadaşımız ne kazanmış. Abi kesin buna max verir. Ha bak yüz x attı. yüz x attı, max geliyor. Max videosu geliyor dostlarım. İzleyin bak yüz liraya nasıl max verecek. bin x lan. Niye onu boş geçtin? Dede işine geldi mi? Nasıl X atıyorsun lan, kolunu kaldıracağım.
üç yüz seksen beş lira. Bak yine kolunu kaldırdı. Şimşeği çakmadı. Şimşeği çakaydı çok güzel olacak. Bak attı. yüz on iki x daha attı. Güzel. Şu an çarpanlar gelmeye başlıyor dostlarım. Bakalım. beş yüz yedi lira. Abi şu an bin lira yaptı gibi. Lan beş yüz x boş geçti. Boş geçmeyecektin onu be. Adam akıllı vereydin. dört spin daha kaldı dostlarım. dört spin'e elli x. Onu da geçti. Abi dede hepsini boş geçiyor ya. Vallahi hepsini boş geçiyor. yetmiş beş kuruşa dört yüz doksan x. Kuruşun kuruşunu şey yapıyor. Bet düşük olunca. E, yüz liraya bin üç yüz altmış beş lira kazanmış oldu bu dostumuz da. Tebrik edip diğer replay'imize atlıyoruz. Yine Dede bin. Abi bu Dede binden kimse vazgeçemiyor. Baksana hep sürekli kazançlar dedenin bininden geliyor. beş yüz x attı. Bet sekiz liralık bet. Bakalım ne olacak. beş bin sekiz yüz lira geldi. Güzel. Baş ilk spinde beş yüz x'i yakaladı. Devamı da güzel olur. Lan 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 yüz, yüz yirmi beş, yüz kırk x geldi. Oo, çok iyi. Attı. Attım mı güzel attı. Helal olsun lan dedi. altı bin üç yüz on altı lira. yedi yüz elli iki x var abi. bin x lan. Onu da boş geçmeydim. bin yedi yüz elli iki x oluyordu. Salak dede işine geldiği gibi davranıyor. Bunu da boş geçer. Geçti. dört spin. Hadi dedem. iki yüz elli x. beş yüz altı yüz. <laughs> Boş geçe geçe gidiyor. Son spin. Son spin. Ha buraya zaten x atmış. iki liraya çarptı. Bu bin beş yüz on lira daha kazanmış oldu. Diğer replay'imiz Zalım Dede bir lira altmış kuruşluk betle. Dede gelir gelmez beş yüz elli x attı. beş yüz altmış x. Bakalım kaçta takla kazancıyla çarpıp neler verecek. Zalım Dede. Dinsiz imansız dede. bin yedi yüz elli iki güzel. Köşede beş yüz altmış dört çarpan var. Abi güzel. Çok iyi çok iyi. Kaçları attı. Güzel. on x. kırk lira kırk kuruştan kaç x attı? beş yüz doksan beş de oyunun arkadaş max win'ini aldı. sekiz bin T L. Arkadaşı tebrik edip ve diğer replay'imiz yine Zalım Dede. Bu sefer betimiz bir lira altmış kuruş değil de üç liralık betle arkadaşımız oynamış. Bakalım bunda bak elli x atmadı. Yine bir beş yüz x daha geldi.
Zalım dedi, hep X'leri kaldırıyor, kolunu atıyor. Bakalım devam. bin X oldu. Güzel. Takla kazancımız da güzel olursa çok güzel olacak. bin beş yüz X oldu toplamda. bin beş yüz on yedi X ile oyunun maksimumunu alıyor arkadaş. on beş bin T L. Ve bu arkadaşı tebrik edip ve diğer replay'imiz Jeliboncuk Zalım Şeker Sugar Rush oyununa geçtik. Betimiz on sekiz lira. bin sekiz yüz liralık satın alımda. Bakalım bunda neler olacak. Umarım bunda da zalımlık yapmayıp güzel uzatma atar diye düşünüyorum. Bakalım ne yapacak? Zalım jelibon. Zalım şeker. dört yüz doksan bir lira kırk kuruş. Hadi oğlum devamı bakalım ne olacak. Sony spin. Boş geçme be. Abi bu saatten sonra döner mi? Bu bir uzatma atarsa döner. Bakalım nereden dönecek. Abi beti bin sekiz yüz yani gayet normal. Evet döndü. Uzatmayı çaktı son dakikaya, güzel. Bundan sonra kar yazmaya başlar. Betini çıkarttı zaten. Bir de bakıyorsun uzatma üstüne uzatma atıyormuş var ya, üf ne güzel olur. Ne kadar güzel olur, ne kadar güzel olur. Bakalım neler olacak. Neler bitecek hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Zalım şeker fasulyeleri patlattı. Hadi oğlum. Kalplerden, lollipoplardan patlatsa çok güzel olacak ki işte. Denk gelmiyor semboller birbirine. Ya da bağlamıyor. Bağlasa güzel olacak. O zaman bak seyret nasıl ödeme geliyor. Zalım jelibon. Abi bir uzatma daha geldi. Çok iyi. Oyunun sihirli şeyleri uzatmadır.
altı bin yedi yüz otuz iki tekte geldi. Çok iyi. Kasayı on bir bin lira yaptı. Devamına bakacağız. dokuz spin kaldı. Evet arkadaşlar, sizce bu oyunlarda sizin de böyle maksimleriniz var mı yok mu? Lütfen yorumlara belirtin arkadaşlar. Sizden gelen seriler güzel oluyor. İzlemeye, yorumlamaya devam ediyoruz. Abi çok iyi çıldırdı. Çıldırdı. dört yüz elli iki x on ikiye attı. Kasa çok hızlı çoğaldı. Çok iyi gidiyorsun. Zalım şeker. Bunda da dokuz yüz elli dört lira. Son dört spin'e doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. otuz bir bin dokuz yüz otuz bir lira. Son üç. Bunu da bakalım neler verecek. altı yüz kırk x de çarptı dört lira altmış kuruşu. Çarptıkça çarpıyor mübarek. Maşallah. Son dakikaya evet otuz dokuz bin altı yüz kırk dokuz lira kazandı. Tebrik ediyoruz bu arkadaşımıza. Diğer repliğimiz yine Sugar Rush. bir T L'lik bete, yani yüz liralık bahise. Bakalım bu arkadaşımız ne kazanmış? Dalınmış şekerden şekercik. Evet, yıldızla jelibonları, kalpleri patlatıyor. İyi, X'lerimizi yavaş yavaş açalım abi. Açalım. Uzatma verelim. Her tur uzat abi. Her tur uzatma bekliyorum. on beş lira attı. Niye zalimlik yapıyorsun? on yedi lira seksen kuruş oldu. Bak kaç tur çevirdin. Abi bir uzatma şart oldu. Uzatma gelmezse olmaz. Gelirse ne mutlu arkadaşımıza. Hadi oğlum. Son spinden sonda dönecek mi? Evet, son dakikaya döndü abi. Son dakikaya. üç bin dört yüz altmış beş lira kazandı ve bu arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Diğer repliğimiz Zalım Dede'ye geçiyoruz. Betimiz üç T L. üç T L'lik bette Zalım Dede'de bu arkadaşımız neler yapmış? beş yüz x'i yine her zamanki gibi dede modunda salladı. Dedem bir beş yüz x daha at. Şunu bir bin x bak attı bak. Gördüm ben dedim nasıl atıyor. Dede eline koluna sağlık. Bize de gelince bize de at böyle. Bir beş yüz x daha geldi.
Bir beş yüz x'i daha yakaladı ve oyunun max win'ini aldı arkadaşlar. Bugünkü replaylarımız buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki replaylarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.